Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle G T A beş hepinize bugün sizlerle G T A beş oynayacağız arkadaşlar. Bakın şu an ana ekranda G T A beş var. Ve oyun için oyun için hemen açalım şu oyunu ve oynayalım. Şu an oynayacak. Oyunda ses yok arkadaşlar, bakın. Tabii ki fullerce sesi var ama tek oyunda yok. Şuraya alalım. Bir de bunun bu yani bu oyunun linkini paylaşacağım. Siz de indirebilirsiniz. Link şu an açıklama kısmında, açıklama kısmından indirin bu oynayın. Yani biraz kurulumu size sıkabilir. Zaten kurulumu şeyden arkadaşlar, Zarcüver'den. Zarcüver'den kurdum ben bu oyunu. Siz de hiç bu öyle kurmayı biliyorsunuz. Birazdan kuruluma geçeceğim. Bu oynayacağız beraber oyunu. Birazdan kurulumu yapacağız arkadaşlar. Açıl, açıl, açıl. Kim lan bu? Arabacı değil mi? Evet, arabacı. Ben bunun eski G T A beş videomdan hatırladım. Evet arkadaşlar, oyun açıldı arkadaşlar. Hadi oynayalım. Arkadaşlar dediğim gibi Zarcüver'den kurulum var. Yani Zarcüver'den öyle e, Zarcüver'den kurulum var arkadaşlar. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. İlk kez, bu kez şehirde dolaşacağız diye. Ama ok gelecek arkadaşlar. Ok gelecek. Ben bunu biliyorum. Dün oynamıştım biraz. Ee, ok gelecek arkadaşlar. Ok. Ama biraz uzaklaşınız. Uzaklaşınız da ok geliyor. Ondan sonra halledeceğinizi kuracaksınız. Ama ben şu an kurdum, oynayabiliyorum ama ok gelecek yine de. Ne oldu lan? Niye durdum ben orada oğlum? Yürüsene. Ha, hareket yapacakmış, tamam. Size bir de spor aracı, işte bu spor araba aldım size. Kendimiz için. Bunun kuracağı, ben bunu oyunu nerede kurdum arkadaşlar? Ben bu oyunu şeyden kurdum. Bir an G T A Işık'ta kanal var. Oradan kurdum oyunu. Siz de kurabilirsiniz. Linkini paylaşacağım. Ama arkadaşlar bir de açıklama açıklamaya koyacağım. Oyunu indirebilirsiniz. Link. E basayım, niye gitmiyor? Hadi basana. Yani niye gitmiyor? Ha, gidiyormuş. Filan açılması yirmi dakika falan sürmüyor arkadaşlar. En fazla size e, şey veriyor. En fazla size on altı dakika veriyor. on altı dakika sonra açılıyor oyun galiba. Birazdan da kuruluma geçeceğiz. Bu arada mobilden çekmiyorum arkadaşlar. Mobilden çekmeyeceğim, ondan sonra karar verdim. Şey neyse arkadaşlar, söylemek istemiyorum. Ama araba çok güzel değil mi ya araba? Ben arabayı çok severim. Of of, çok hızlı basıyor bir de gaza.
Uf, çok hızlı arkadaşlar, şuna baksanıza. Bakın dediğim gibi şurada çıkacak. Bakın şu an gazı ben basıyorum. Evet. Evet. Oyun burada biraz dondu. Arkadaşlar oyun buraya kadar yapıldı. Başka bir yere falan diye. İsterseniz oyunun kurulumuna geçelim. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Çıkalım. Hı. Play Store adı, adlı uygulamamıza giriyoruz. Buraya şey yazıyorsunuz. Zarcüver. Zarcüver yazıyorsunuz. Bir dakika olmadı la. Bir daha yapacağım. Buraya Zarcüver yazıyorsunuz. Zarcüver yazdıktan sonra uygulamayı indiriyorsunuz. Burada beş dakika bekliyorsunuz. Pek oyun uygulama yüklenmesini. İnternet hızlı arkadaşlar. Birazdan yükleneyim. İnternetim hızlı biraz benim. Evet, bakın. Yükleniyor. Evet arkadaşlar. Buradan siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Android'e falan gelmiyorsunuz. Şuradan indiriler bölümüne. Sonra şey. Buradan arkadaşlar şey G T A beş O B B O B B O B B tıklıyorsunuz arkadaşlar. Görüntüle diyorsunuz. Oyun böyle şey. Buradan öncelikle şuna tıklıyorsunuz. Şuna tıklıyorsunuz. Buradan aç diyorsunuz. Burada en büyük harflerle arkadaşlar şey. Bir dakika. Şey yapayım arkadaşlar. Şuraya en büyük harfle S V S V S. Evet, ben biraz videoyu durduracağım arkadaşlar, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar şuraya yazalım. Şifre şey sıvı. Şimdi burada böyle arkadaşlar şey diyor, ekran açık tutalım bir de. Ekran açık tuttu şurada. Böyle şey diyor. Böyle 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 gidiyor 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 gidiyor. Gidiyor gidiyor arkadaşlar, bakın gidiyor gidiyor, gördünüz mü? Bakın şöyle gidiyor gidiyor gidiyor, bakın bakın bakın. altmış beş, altmış yedi, altmış sekiz, yetmiş. Başlık belli zaten arkadaşlar. Başlık demişken. Bakın böyle. Burada yüz oldu diyor. Buradan şuradan şeyi bulacaksınız. Paketi yükleye tıklayacaksınız. Bakın. Geldi. Hayda. Şimdi çıldıracağım. Buradan böyle. Pakette bir sorun oluştu diyor arkadaşlar. Yani bende olduğu için bir sorun oluştu diyor. Ve beraber şimdi oyunu oynayacağız. beş yüz arcıvere sileyim arkadaşlar. Bekleyin. Bakın arkadaşlar, paket araştırmasında bir sorun oluştu diyor. Niye olmadı? Çık. Bir bir daha. Hı. Bakın arkadaşlar, bir de şey koyacağım. Şu var ya. Şunu hiç geldin arkadaşlar, böyle bir tane oyun var. Şu an bu şey arkadaşlar, Rast Games'e yardımcı olan adamları anlatıyor. Hmm. Neyse arkadaşlar, oyuna girsin söyleyeceğim. Rast Games'e iki tane yardımcı olmuş. Onların linkini paylaşacağım. Oyunun linkini paylaşacağım. Siz de indirebileceksiniz arkadaşlar. Bir de linki paylaştıysam linkine tıklayın, oyunu yükleyebilirsiniz.
Yemin yiyeyim arkadaşlar. Size en fazla bu oyun açılırken on altı dakika falan demiş. En fazla size şey yarım saat şey arkadaşlar, ay, en fazla iki, iki yani üç saat ama üç dakika bekletiyor arkadaşlar. üç dakika sonra oyun açılıyor. Bakın şuradan şöyle oynayalım. Değil mi? Hemen yürüyeyim. Şu spor arabacı arabama binelim ve yine gidelim. Ha, gece oldu lan. Ha, video. Aman şey oyun. Video dedim, dedim, video dedim ama. Bu kim lan? Bunu görmüştüm de ağzını burnunu kıramıyoruz herifin. Hayda neyse. Değil mi arkadaşlar, o sıvı yazacaksınız şifreye, sıvı C V yazacaksınız. Sonra oyun kuruluyor ama I yazacaksınız. Ben şöyle yürüyeyim isterseniz. İşte spor aracımız burada. Ya, güzel bir araç arkadaşlar. Ee, şurada bir daha bir daha diyorum arkadaşlar, şurada haritanın şurada bir şey var. Şu yeşil bir şey var, yazılmış bir şey ve en yukarıda adam, adam var. O Rast Games'e iki tane kişi yardımcı olmuş. Yani iki kişi yardımcı olmuş. O yüzden de çok övülüyorlar. Arkadaşlar bir de ben yaptım ki arkadaşlar, yaptım ki. Bakın şu an söylüyorum, yaptım ki. Yaptım ki arkadaşlar, iyi bak, iyi dinleyin. Ben oyunun ilk görevini bitirdim. Ta sokaklara kadar geldim. Bir de bir tane sürprizim var, budu. Arkadaşlar lütfen bin like, bin like. Allah aşkına bin like atın be. Bin like atın arkadaşlar ya. Size, size yalan borcumuz yok arkadaşlar yani. Biraz uzaklaştığınızda, biraz uzaklaştığınızda ok geliyor arkadaşlar. Ama yine gelecek birazdan. Neyse arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Bugünlük de şey, bu kadar olsun. Ben bu kadar diyorum arkadaşlar. Aman. Ben bu kadar diyorum arkadaşlar. Yani bu kadar. Kanala like atıp abone olmayı unutmayınız. Bye bye. Görüşürüz. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bye bye. Bakın göstereyim mi arkadaşlar? Bu G T A beş kuro aslında. Kuro kuro. Bu G T A beş kuro aslında arkadaşlar. Sen size yalan borcum yok. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bye bye. Like atın.